Filler, mektuplar ve gergin sinirler. İşte savaş alanında fillerin kullanıldığı Ankara Savaşı. on dördüncü yüzyılın sonlarına gelindiğinde İslam dünyası iki büyük liderin yükselişine tanık oluyordu. Doğuda Orta Asya bozkırlarında yükselen Timur, batıda ise Balkanları titreten Osmanlı Sultanı Yıldırım Bayezid. Bu iki liderin kaderi Anadolu'da kesişti. Çünkü Bayezid'in fethettiği Türk beyliklerinin bazı liderleri Timur'a sığındı. Timur ise diyerek bu hareketi açık bir meydan okuma olarak gördü.
Onlar benim himayemdedir. Adamları geri versene. Yok kardeşim, eyvallah.
Aralarındaki gerginlik karşılıklı mektuplarla büyüdü. Mektupların detayına girmeyeceğim çünkü fazlasıyla uzun. Fakat kısaca aralarında şu şekil bir yazışma geçiyordu.
Ulan köpek. Adam sen gel lan, kimsin lan sen? Oğlum bak gelirim. Lan oğlum adam sen gel lan, adam sen. Geliyorum bekle.
Bir noktadan sonra diplomasi yerini tehdide, tehdit ise savaşa bıraktı. Timur yaklaşık yüz kırk bin kişilik bir orduyla Anadolu'ya girdi. Doğudan ilerleyerek Sivas'ı kuşattı. Şehir direndi ama sonunda düştü. Ardından Ankara'ya yöneldi. Yıldırım Bayezid ise yaklaşık yetmiş bin ila seksen beş bin kişilik ordusuyla Timur'u Anadolu'nun ortasında durdurmaya karar verdi. Ancak vakit daralıyordu. Timur'un bölgeye önce ulaşması Osmanlı için büyük dezavantajdı. Çünkü Osmanlı ordusu bir hayli yorgundu.
Yorulduk ya, yorulduk ya.
yirmi sekiz Temmuz bin dört yüz iki sabahı iki ordu Ankara Ovası'nda karşılaştı. Bayezid'in ordusu Timur'la karşılaştığında gözlerine inanamadı. Çünkü Timur'un ordusunda kocaman savaş filleri mevcuttu.
Adam fil getirmiş oğlum.
La bunun adı fil miymiş? Biz bunu nasıl yeneceğiz?
Savaş başladı ve Osmanlılar savaşın ilk saatlerinde şiddetli hücum etti. Özellikle Rumeli askerleri ve Yeniçeriler merkezde Timur kuvvetlerini zorluyorlardı. Savaş devam ederken bir anda Osmanlı ordusundaki çeşitli beyliklerin askerleri eski beylerinin Timur saflarında olduğunu görünce taraf değiştirerek Timur'un ordusuna geçtiler.
Şuradaki bizim eski bey değil mi? Beyim.
Timur'un ön cephede kullandığı filler Osmanlı askerleri için şaşkınlık yaratmıştı. Hayvanlara alışık olmayan Osmanlı birlikleri arasında panik oluşmuştu.
Oğlum bu mahlukat bu nasıl söylüyor?
Tabii ki biraz mübalağa ediyoruz. Çünkü bu savaşta fillerin fiziksel etkisinden daha çok psikolojik bir etkisi vardı. Savaşın seyri devam ederken Osmanlı ordusunda bir tek Yıldırım Bayezid ve Yeniçeriler kaldı ve saatlerce direndiler. Ancak etrafları tamamen çevrilmişti. Savaş esnasında Yıldırım Bayezid'in atı da vurulunca Bayezid esir düştü. Esir düşen Bayezid Timur'un karşısına çıkartıldı. Onu bu halde gören Timur gülüyordu.
Ve aralarında
Yakışıyor mu kardeş senin gibi adama böyle gülüyorsun?
Sana gülmüyorum. Allah'ın bu dünyayı senin gibi bir körle, benim gibi bir topala bıraktığına gülüyorum.
Kardeş felsefe yapma la.
gibisinden bir diyalog geçmişti. Maalesef Bayezid hırsının ve kibrinin kurbanı olmuştu. Sizin bu savaş hakkındaki düşünceleriniz neler? Bir sonraki konumuz ne olsun? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Kanalı desteklemek ve videolara erkenden erişebilmek için kanalımıza katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.